Arkadaşlar hepinize merhabalar. A Y T Matematik Soru Bankamızı çözmeye devam ediyoruz. Nihayet türeve ulaştık. Türevin ilk testiyle başlayacağız. Türevin ilk testinde bize yardımcı olacak bazı bilgileri vermeye başlayacağım ve sorular üzerinde de bu bilgileri aktarmaya çalışacağım elimden geldiğince arkadaşlar. Fx eşittir a çarpı x üzeri b olarak tanımlandığında f'in türevi şöyle bulunur. Şuradaki b sayısını başa çarpım olarak getiriyorsunuz. Bakın a çarpı b ve kuvveti yani b'yi bir azaltıyorsunuz. İlk formülümüz bu. Kuvveti başa alıyoruz çarpım olarak ve kuvveti bir azaltıyoruz. Örneğin eğer fx'imizi üç x kare olarak vermişse bunun türevini nasıl hesaplıyoruz? iki kere üç altı, x üzeri bir, kuvveti bir azalttım bakın. altı x üzeri bir zaten altı x'tir. Bu örnek anlaşıldı herhalde. Eğer fx'imizi üç çarpı x üzeri on olarak vermişse bunun türevini nasıl buluyoruz? Bunun türevi on kere üç otuz, x üzeri bir azaltıyoruz dokuz. Veya başka bir örnek fx eşittir karekök x olarak verilmişse bunun türevini nasıl alıyoruz? Önce fx'imizi üslü sayı olarak yazıyoruz. X üzeri bir bölü iki. Burada bir, burada iki olduğunu unutmayınız. Şimdi hemen türevini alıyorum. bir bölü ikiyi başa alıyoruz ve kuvveti bir azaltıyoruz. bir bölü ikiden bir çıkınca eksi bir bölü iki olarak yazılmış olur. Sabit bir sayının sabitin türevi de her zaman sıfırdır. Sabit bir sayının türevinin sıfır olduğunu biliyoruz. Tabii ki sorularda bu tarz detaylara dikkat edeceğiz. Örneğin f a eşittir x kare artı ax eksi bir olduğuna göre df bölü da nedir? Df bölü da, bunu da açıklayalım. Örneğin dy bölü dx ne demek? Y'nin x değişkenine bağlı, x'e bağlı türevi demektir. O zaman burada df bölü da ne anlama gelecektir? F'nin a değişkenine bağlı türevi anlamına gelir. O zaman madem ki a'ya göre türev alacağız, şu ifadeyi buraya çekiyorum bakın. X kare artı ax eksi birin türevi nasıl alınır? Bir kere toplama işlemi ve çıkarma işlemi varsa ayrı ayrı türev alıp topluyoruz ya da çıkarıyoruz. X karenin a'ya bağlı türevi sıfırdır. Çünkü x kare a'ya bağlı değildir. X karede a değişkeni yoktur. O zaman x kare sabit bir sayı gibi düşünülür ve x karenin türevi sıfırdır. Ax'in türevinde de a'ya göre türev alacağız bakın. Normalde şöyle bir şey anlatayım size bakın. Daha iyi anlamanız için. Fx eşittir x olarak verilse bunun türevi nasıl alınır?
Burada bir var. biri başa alıyoruz bir. Bir azaltıyoruz. birden bir çıkar sıfır. bir çarpı x'in sıfırıncı kuvveti bir, yani bir oluyor. Demek ki x'in türevi birdir ama x'e bağlı olarak. O zaman a'nın türevi de bir olacaktır. Bunu da bir çarpı x olarak yazıyoruz. X bir değişken olduğuna göre, farklı bir değişken olduğuna göre direkt yazılır. Eksi birin türevi de zaten sıfırdır. Buradan x'i bulmuş oluruz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Burada size ek olarak yine konuyu dağıtmadan şöyle bir şey söyleyeyim. Örneğin beş x'in türevini sorduğu zaman bakın beş çarpım olarak yazılır. X'in türevinin de biraz önce bir olduğunu beraber bulduk. O zaman beş x'in türevi beş. O halde ax'in türevi de a olacaktır. Tabii ki x'e bağlı olarak. X'e bağlı olarak. Ama şimdi ax'in türevinin biraz önce x olduğunu bulduk hep beraber. Bu neydi? A'ya bağlı olarak. A'ya bağlı. Şöyle aklınızda kalabilir bakın. Şimdi x'in türevi bir ya. Şunun türevinin yerine bir yazdığınızı düşünün. A kere bir a. A'nın türevi bir, A'ya bağlı olduğu için A'nın türevi bir, bir çarpı x, x'tir. A'ya bağlı olarak tabii ki ilerleyen sorularda detayları vermeye devam edeceğiz. Şimdi df bölü dx biraz önce aktardım. F'in x'e göre türevini alıp x gördüğüm yere bir yazacağım. Tabii ki toplamsal ifadelerde ayrı ayrı türev alıp ne yapıyoruz? Toplayabiliriz ya da çıkarabiliriz demiştik. Şimdi hemen türevini almaya başlıyorum bakın. üç kere eksi iki eksi altı çarpı kuvveti bir azaltıyoruz iki artı biraz önce beş x'in türevinin beş olduğunu söyledik. altı x'in türevi de altıdır ama yine de ispatlayalım. bir kere altı altı kuvveti bir azaltıyorum. Sabit sayının yani birin türevinin sıfır olduğunu unutmayalım. Sabitin türevi sıfırdır. Eksi altı x kare artı x üzeri sıfır bir olduğuna göre altı olur. X gördüğüm yere bir yazacakmışım. Ben şu anda f'in türevi x'i buldum. Şimdi f'in türevi biri soruyor burada. Yani şu ifade aslında f'in türevi birden başka bir şey değildir. Şimdi x gördüğüm yere bir yazıyorum. Eksi altı çarpı birin karesi artı altı. Eksi altı artı altıdan sıfır olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız C seçeneğidir ikinci sorumuzda. üç ile devam edelim. Hemen burada da e, bilgi verelim biraz. Şimdi arkadaşlar limitin x a'ya giderken fx eksi fa bölü x eksi a. Böyle bir ifade gördüğünüzde bu ifade aslında f'in türevi a'dır. Bunu unutmayınız. O halde burada x ikiye gidiyor bakın. Burada x a'ya gidiyordu. X ikiye giderken fx eksi f iki bölü x eksi iki ifadesi aslında bize şu mesajı veriyor. Diyor ki türevini alıp iki yazdığında sonuç on çıkacaktır diyor. Yani limitli ifade aslında türevdir. Limitin türevle ilgili iki tane formülü var. Birincisi de bu. Diğeri de soruda gelirse onu da açıklarız. Şimdi hemen türevi almaya başlayalım hep beraber. Şimdi mx kare artı m artı bir çarpı x eksi üçün türevini alacağız.
Beraber yapalım. iki kere m, iki m x artı m artı bir x'in türevi m artı bir'dir. Az önce açıkladık. Hatırlayın, beş x'in türevi neydi? beş x'in türevi beş. yedi x'in türevi ne? yedi. A x'in türevi ne? A. Yani buradaki katsayı aslında bir nevi türev anlamına geliyor. X'in katsayısı türevdir. Peki. üçün türevi sıfırdır. Sanırım bitti. Bu işlemin sonucunu ona eşitleyecektik ama x iki olmak şartıyla. X gördüğümüz yere iki yazarsak dört m artı m, biri de gönderirsek sağ tarafa dokuz. Buradan beş m eşittir dokuzdan m eşittir dokuz bölü beş olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu soruda sadece şunu bilmeniz lazım. Limit x a'ya giderken fx eksi fa bölü x eksi a'yı gördüğümüzde bunun türev olduğunu unutmayalım. Tabii ki a noktasında. Yani x'in a olduğu yerde, öyle diyelim. Dy bölü dx neydi arkadaşlar? Az önce söyledim. Aslında türevden başka bir şey değildir. Türevi x kare eksi üç x artı birmiş ve diyor ki türevinde x gördüğün yere iki yazar mısın diyor. Biz de tabii ki yazarız diyoruz. ikinin karesi dört, üç kere iki altı artı birden beş eksi altı eksi bir olarak bulunur. Doğru cevabımız D seçeneğidir bu dördüncü soruda. Demek ki arkadaşlarım f'in türevi x ya da y üssü ya da dy bölü dx, başka nasıl söyleyebiliriz? D bölü dx fx. Bunların hepsi aslında türev anlamına geliyor. Son olarak şunu da söyleyelim. Limit x a'ya giderken fx eksi fa bölü x eksi a ifadelerinin, bu zaten f'in türevi a olduğunu az önce görmüştük. Bunların hepsi arkadaşlar türev manasına gelen değişik stilli, yazı stilleridir ya da görsel stillerdir, sembollerdir, formüllerdir diyebiliriz. Bunların hepsini gördüğünüzde, herhangi bir tanesini gördüğünüzde türev alacağınızı unutmayınız. Geçelim bir sonraki sorumuza. Toplam sembolü var. Toplam sembolünü daha önce görmüştük, hatırlayın. Ne demek istiyor burada? K yerine sıfırdan üçe kadar sıfır, bir, iki, üç değerlerini K'da yazıp topladığımızda fx oluşuyormuş. Hep beraber bakalım. Önce sıfır yazalım. bir bölü x üzeri sıfır. K yerine yazıyoruz. bir bölü x üzeri bir. Devam. bir bölü x üzeri iki ve en son bir bölü x üzeri üç toplam sembolü. Yani ne demek bu toplam sembolü? K yerine sıfırdan üçe kadar tüm sayıları yaz. Tam sayıları tabii ki yaz. Ondan sonra da bulduğun sonuçları topla. Bu bir, bu x üzeri eksi bir, x üzeri eksi iki ve x üzeri eksi üçtür. Şimdi bunun türevini beraber alacağız. F'in türevi x. Bakalım türevi nasıl alacağız? birin türevi zaten sıfır. Eksi biri başa al, bir azalt. Eksi ikiyi başa al, bir azalt. Eksi üçü başa al, bir azalt şeklinde türevimizi aldık. X gördüğümüz yere bu sefer bir yazacağız. Hep beraber yazalım.
bir yazarsak eksi bir, eksi iki, eksi üç olacaktır. F'in türevi birden bahsediyoruz. Eksi altı aradığımız cevap A seçeneğidir bu sorumuzda. altı ile devam ediyoruz. Fx eşittir iki çarpı kök üç x olduğuna göre f'in türevi üç kaçtır demiş. Bu ifadeyi türev alınabilecek bir duruma getirmemiz gerekiyor. Bir dönüşüm yaptırmamız gerekiyor bir nevi. O halde şöyle bir değişiklik yapalım. iki çarpı kök üç çarpı kök x olarak yazabilir miyiz? Çok rahat bir şekilde yazarız. Peki şu kök x'i x üzeri bir bölü iki olarak yazabilir miyiz? Tabii ki yazabiliriz. Eğer biz x'i üslü olarak yazabilirsek türevini almak çok kolay olacak. Çünkü hatırlayın a çarpı x üzeri b'nin türevi, yani üslü şekilde yazılmış bir ifadenin türevi nasıldı? B'yi başa alıyoruz, a b ve kuvveti bir eksiltiyoruz. Türevi yeni gören öğrencilerimiz olabilir diye bütün detaylara, aklıma gelen bütün detaylara yer vermeye çalışıyorum. Şimdi hep beraber türev alalım. iki kök üç çarpı bir bölü iki başa alıyoruz ve kuvveti bir azaltıyoruz. bir bölü ikiden bir azalttırma ne olur? Eksi bir bölü iki. Bakın şu ikiler gitti. Kök üç çarpı şu x yerine de, daha doğrusu x üzeri eksi bir bölü iki yerine de bir bölü x üzeri bir bölü iki yazabiliriz. Hatta bu da bir bölü karekök x'tir biliyorsun. Biz neyi bulduk şu anda? F'in türevi x'i bulduk. Ne istiyordu benden? F'in türevi üç. X gördüğüm yere üç yazmak istiyorum. Kök üç çarpı bir bölü kök üç sonucumuz bir olarak bulunur. Yani A seçeneğidir bu soru. Şimdi bir notumuz var, hemen not verelim. Derecesi iki olduğu zaman, kareköklü bir ifade olduğu zaman bunun kısa yoldan bir türevini size vereceğim. Kökün içindeki ifadenin türevini alıyorsunuz ve kökün içindeki, daha doğrusu ifadenin aynısının iki katını alıyorsunuz. Tekrar ediyorum. Kökün içindekinin türevini pay kısmına yazıyorsun. Verilen ifadenin iki katını da payda yazıyorsun. Örneğin bizim sorumuza gelelim. Hemen bizim sorumuza gelelim. iki çarpı karekök üç x verilmiş. Beraber bunun kısa yoldan türevini almış olalım. Şimdi iki zaten bir katsayıdır. Çarpım durumunda ise katsayılar direkt yazılır. Türev alınmaz zaten. ikinin türevi sıfırdır gibi bir şey olmuyor. Şimdi kökün içerisinde üç x var. Şu ifadenin türevini alacağım bakın. Kökün içerisinde üç x var. üç x'in türevi üç bölü iki tane aynısından hatırlayın. İkiler gitti. Şimdi x gördüğüm yere üç yazıyorum sizinle beraber. üç yazarsam üç çarpı üç dokuz. dokuz da üç diye çıkar ve sonucu biraz önce bulduğum gibi yine bir olarak bulmuş oluruz. Kareköklü ifadelerde derece iki olduğu zaman içinin türevi bölü iki tane aynısından. Bunu unutmayınız. Geçelim yedi numaraya. yedi numarada gördüğünüz gibi f'in sıfır noktasındaki değeri sorulmuş. F'in e, bir defa türevi, iki defa türevi ve üç defa türevi bizden istenmiş. O halde biz önce f sıfırımızı bir bulalım. sıfırın küpü artı iki zaten ikidir. Sonra f'in türevini bulalım.
Ee, x küpün türevi üç x kare, ikinin türevi sıfır. Şimdi f'in türevinde kaç yazalım? bir yazalım. bir yazarsak üç olur. Bunu da şöyle yuvarlak içine almış olalım. Bulduğumuz değerleri. Devam edelim. Şimdi biz f'in türevini bulmuştuk ya bakın. üç x kare olarak. Bir kez daha türev alırsam bu sefer üç x karenin türevini almış olacağım. iki kere üç altı x olarak bulacağım. iki defa türev aldığımda iki yazarsam ki benden f'in iki defa türevinde ikiyi sormuştu. altı çarpı iki on ikiyi de bulmuş oldum ve işaretlemiş oldum. Ve son olarak son hamle. Bu sefer üçüncü kez türevini alacağız. Biz iki defa türevini altı x olarak bulmuştuk. Demek ki biz burada altı x'in türevini alacağız. altı x'in türevi de zaten sabit sayı olan altı çıktı. Artık üç yazmama hiç gerek bile kalmadı. Şimdi bu değerlerin toplamını bizden istiyordu. Hep beraber toplayalım. iki artı üç beş eder. on iki daha on yedi eder. altı daha yirmi üç eder. on sekiz beş daha yirmi üç. Doğru cevabımız A seçeneğidir yedinci soruda. sekiz ile devam edelim. Fx eşittir x kare eksi üç x artı beş fonksiyonu veriliyor. Eksi bir küçüktür f'in türevi m küçük eşittir beş olduğuna göre m tam sayıların toplamı nedir? Şimdi bir kez bir türev alalım. Bakalım ne olacak. X karenin türevi iki x. Eksi üç x'in türevi üç. beşin türevi zaten sıfır, gerek yok. M yazarsak f'in türevinde x yerine m yazarsak iki m eksi üç olacaktır. Artık sorumuzu çözebiliriz. Şimdi eksi bir küçüktür. F'in türevi m iki m eksi üç, o da küçük eşittir beş. üçü göndersek iki olur. Ortada iki m kalır. Sağ tarafa da üçü göndersek sekiz olur. Eksi üçü hem sağa hem sola artı üç olarak gönderiyoruz. Tüm ifadeleri basit eşitlikler konusunu hatırlarsanız ikiye bölebiliyoruz. bir küçüktür m küçüktür küçük eşittir dört. Şimdi m tam sayıların toplamı iki artı üç artı dört var. Doğru cevabımız B seçeneği dokuz olarak bulunmuş olur. Evet. dokuz ile devam edelim. Fx eşittir üçüncü dereceden kök x kare artı dördüncü dereceden kök x eksi bir olduğuna göre f'in türevinde bir nedir diyor. Yani türevini alıp bir yazacağız. Ee, öncelikle ifademizi üslü sayı olarak yazmış olalım. X üzeri iki bölü üç artı x üzeri bir bölü dört eksi bir. Şimdi türevini almaya başlıyorum. iki bölü üçü başa alıyoruz. Kuvveti bir azaltıyoruz. iki bölü üçten bir çıkınca eksi bir bölü üç yazalım. Artı bir bölü dördü başa alıyoruz ve kuvveti bir azaltıyoruz. bir bölü dörtten bir çıkınca eksi üç bölü dört, eksi birin türevi zaten sıfırdır. F'in türevi bir. X yerine bir yazarken zaten x üzeri eksi bir bölü üç ve x üzeri eksi üç bölü dört e, direkt gider. Zaten birin bütün kuvvetleri birdir. Direkt iki bölü üç katsayıları toplamı aynı zamanda polinomlarda hatırlarsanız x yerine bir yazarak bulunuyordu. Dolayısıyla x yerine bir yazmak demek aslında katsayıları toplamı demektir. sekiz üç daha on bir bölü on iki olarak bulmuş olur. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Türevini alıp x yerine bir yazdık. Türevi nasıl aldık? Kuvveti başa alıp kuvveti bir azaltıyoruz. Gelelim onuncu soruya.
Fx eşittir iki bölü x küp artı ax fonksiyonu veriliyor. F'in türevi eksi bir eşittir f eksi bir olduğuna göre a kaçtır diyor. İfade önce türev alabileceğimiz bir vaziyete e, vaziyetle değiştirmemiz lazım. Bir şöyle iki çarpı x üzeri eksi üç artı ax. Yani türevini alabileceğimiz bir hale getiriyoruz fonksiyonumuzu. Üslü ifade olarak yazmak zorundayız. Şimdi öncelikle f'in türevini bir alalım. Daha sonra devam ederiz. Eksi altı, eksi üçü bir azaltsak eksi dört. Ax'in türevinin a olduğunu hatırlayın. Birinci ve ikinci soruların birinde açıklamıştık. Ax'in türevinin a olduğunu, hatta x'in katsayısı birinci türevdir demiştim, hatırlayın. Şimdi f'in türevinde eksi bir yazarsak bakın eksi altı çarpı eksi birin eksi dördüncü kuvveti artı a. Eksi birin çift kuvvetleri artı birdi. O zaman eksi altı artı a olarak bulunmuş olur. F'in türevi eksi birim. Şimdi bir de f eksi biri bulacağız. Yani normalinde eksi bir yazacağız. Onu da bulalım. Şöyle ayıralım. F eksi bir eşittir iki bölü direkt x yerine eksi bir yazıyorum. Artı a çarpı eksi bir. Ve şöyle düzeltirsek eksi iki eksi a olarak bulmuş olacağız. Şimdi bu iki ifadeyi birbirine eşitleyelim. Bu iki ifadeyi birbirine eşitleyelim ve a'yı bulalım. Eksi altı artı a eşittir eksi iki eksi a. Bakın iki a eşittir dört, a eşittir iki olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımız D seçeneğidir onuncu soruda. on bir ile devam edelim. D bölü D bölü dx fx bunun birinci türev olduğunu biliyoruz. Artı diyelim. Df kare x bölü dx kare de ikinci türevdir. Onu da hemen yazalım. Bu da eşittir dört. Bakın dy bölü dx birinci türevdir. D kare y bölü dx kare ikinci türevdir. D kare y bölü dx kare. Burada ne demiş? Df kare bölü dx. Hemen düzeltiyorum arkadaşlar. D kare fx olması gerekiyordu. Burada df kare demiş. Şurayı bir düzeltelim. Yanlış bilgi vermeyelim size. Bu ne demek biliyor musunuz? Şu demek. F'in karesini al diyor. Sonra diyor. Bu arada artı var arada. Sonra diyor türevini al diyor. Bakın. Ben bile şaşırdım. Siz hayli hayli dikkat etmezseniz şaşırırsınız. Yani f'in karesini al, sonra türevini al demek. Eğer d kare y bölü dx kare olsaydı, evet bununla karıştırdık. D kare y bölü dx kare olsaydı bu ikinci türev anlamına gelirdi. Burada hemen düşmüyoruz. Düzelttik hemen. Şimdi f'in türevi zaten ikidir. iki x'in türevi iki eksi birin türevi zaten sıfır. Artı d bölü dx f kare x. Hemen karesini al. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımı iki katı artı ikincinin karesi. Bunun türevini alacağız ve sonucu dörde eşleyeceğiz. Devam edelim. dört x karenin türevi sekiz x eksi dört. dört x'in türevi de dört eşittir dört.
Gerekli işlemler yapalım artık. Eksi iki dörde gönder altı, x eşittir altı bölü sekizden üç bölü dört, yani C seçeneğidir. on birinci sorumuz arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyordu. D bölü dx f kare x ayrıdır. D kare fx bölü dx kare ayrıdır. Bakın d kare fx bölü dx kare olursa bu bir ikinci türevdir. Ama d bölü dx zaten başında var. Biz o d bölü dx'in zaten türev olduğunu öğrendik biraz önce. O zaman f kare x'i bulacağız. Ondan sonra türevini alacağız. F kare x'i buldum. Türevi sekiz x eksi dört çıktı. Fx'in kendi türevi de zaten ikidir bakın. Topladık sekiz x eksi iki oldu. Oradan sekiz x eşittir altıdan x eşittir üç bölü dört olarak bulunmuş oldu. Evet, devam edelim on iki ile. Gx eşittir x küp artı mx ve fx eşittir mx küp eksi x kare artı bir fonksiyonları veriliyor. F artı g'nin türevi iki eşittir f eksi g'nin türevi iki olduğuna göre m kaçtır? Arkadaşlar bakınız hemen bir not geliyor. Toplam şeklinde ya da çıkarma şeklinde iki fonksiyonun türevini alırken ayrı ayrı türev alıyoruz, topluyoruz ya da çıkarıyoruz. İşlem neyse. Çarpma ve bölme için formüller var. Onu da birazdan yeri gelirse vereceğiz. Şimdi hemen bu ifade bakalım. Madem ki toplama işleminde ayrı ayrı alıyoruz. O zaman f'in türevi iki artı g'nin türevi iki demektir. Hatırlayın limitte de vardı bu. Hatta fonksiyonların kendisinde de var. Normal fonksiyonlar konusunda. Devam edelim. F'in türevi iki eksi g'nin türevi iki olarak yazabiliriz. Bakın f'in türevi ikiler gitmiş oldu. Hemen şunu sol tarafa atarsak iki tane g'nin türevi iki eşittir sıfırdan g'nin türevi ikimiz sıfır olacaktır. O zaman hemen g'nin türevini beraber alalım. G'nin türevini alalım bakalım ne olacak. F ile bir işimiz yok galiba. üç x kare artı m olacaktır. G'nin türevinde iki yazalım. iki yazarsak üç çarpı dört artı m eşittir sıfırdan. Buradan m bana söyleyin. Eksi on iki galiba. Yani A seçeneğidir. on ikinci sorumuz. on üç ile devam edelim. Bakalım on üçte neler var. on üç fx bölü x küp artı bir eşittir bir bölü gx olduğuna göre f çarpı g'nin f çarpı g'nin türevinde eksi bir yazacağız. Bakın fx çarpı gx eşittir x küp artı bir diyebiliriz. Bu ifade f çarpı g'yi bul diyor. Türevini al, eksi bir yaz diyor. Tekrar ediyorum. F çarpı g fonksiyonunu bul diyor. Türevini al, sonra eksi bir yaz diyor. Zaten f çarpı gx fonksiyonumuz bu. O zaman her iki tarafın türevini almış olalım. Fx çarpı gx türevini al diyor. Tamam. Buldum üç x kare. Sonra diyor x yerine eksi bir yaz diyor. Tamam. X yerine gördüğünüz gibi eksi bir yazıyorum. üç çarpı eksi birin karesi, eksi birin karesi bir, sonucumuz C seçeneği olarak bulunmuş olur. Burada hemen bir detay Söyleyelim, bir not söyleyelim. Herhangi bir fx ile gx'in çarpımının türevi sorulursa, ha bu soru için gerekmedi ama diğer sorularda gerekecektir. Burada birincinin türevi çarpı ikincinin aynısı artı ikincinin türevi çarpı birincinin aynısı formülüyle ne yapabilirsiniz? Çarpımın türevini e, bulabilirsiniz. Neymiş başlığımız? Çarpımın türevi. Hocam bölümün türevinin formülünü de verseniz hemen geliyor. Fx bölü gx'in türevi istenirse, yani bölümün türevi istenirse, birincinin türevi çarpı ikincinin aynısı, bu sefer eksi geliyor. İkincinin türevi çarpı birincinin aynısı bölü paydanın karesi arkadaşlar. Bu formülleri bir kağıda yazın ve zaten sorularda kullana kullana anlarsınız ya da ezberlersiniz. Şimdi geldik buraya. Diyor ki f bölü g'yi bul diyor. Türevini aldıktan sonra iki yaz diyor. Yani yukarıda biraz önce yazdığımız bölümün türevini uygulamaya gerek yok bu soruda. Zaten her iki tarafı gx'e böldüğünüz zaman bakın pratik yol varken uzatmayalım. Her iki tarafı gx'e böldüğümüz zaman zaten fx bölü gx ifademiz x kare artı x çıkacaktır. Şimdi her iki tarafın türevini alalım. Zaten sol taraf formülünü hiç yazmaya gerek yok. Direkt şöyle türev almış gibi davranalım. Sağ taraf iki x artı birdir. X gördüğüm yere bakın iki yazmamı istiyor. iki kere iki dört, bir daha beş. Yani B seçeneğidir. on dördüncü sorumuz. Burada bölümün türevini uygulamaya gerek kalmadı arkadaşlar. Sorularda yine kullanmamız gerektiğinde zaten o sorulara geldiğimizde çözeriz. Ya da mesela diyelim ki adam bana x kare artı bir bölü iki x artı birin türevini sorsun. Bölümün türeviyle ilgili öğrencilerim için bir alıştırma yapayım. Ee, es geçmeyelim direkt. Birincinin türevi yani x kare artı birin türevi iki x'tir çarpı ikincinin aynısı. Eksi ikincinin türevi yani iki x artı birin türevi iki çarpı birincinin aynısı bölü paydanın karesi yani iki x artı birin parantez karesidir. Muhtemelen bu türevde x yerine bir yaz ya da iki yaz gibi bir soru soracaklardır. X yerine yazarsınız. Tabii bu şu an temel bilgilerdeyiz. Ö S Y M sorusu olarak düşünmeyin bunları. Mesela diyelim x kare artı bir ile basitten alıyorum. iki x eksi üç olsun. Çarpımın türevinden de bir tane örnek öğrencilerime anlatmış olayım. Birincinin türevi iki x çarpı ikincinin aynısı iki x eksi üç artı ikincinin türevi iki çarpı birincinin aynısı. İşte bu kadar. Çarpımın türevi de bu. Çarpmada toplama, bölmede çıkarma işlemi var. Dikkat. on beşinci soruyla devam edelim. Diyor ki fx eşittir x küp bölü üç eksi x artı bir f ikinin türevi artı f'in türevi üç. Öğrencilerimizin çok karıştırdığı bir noktadayım şu anda. Bakın f'in türevi iki demek şu demek. F'in türevi x'i bul. X yerine iki yaz. Türevini al. X yerine iki yaz. Ama f ikinin türevini sorarsa f ikiyi bul.
Türevini al demek. Zaten f iki sabit bir değerdir. Sabitin sonuçta sen fx'de x yerine iki yazdığında ne bulursun? Sabit bir değer bulursun. Bir reel sayı, bir gerçel sayı bulursun. E, o gerçel sayının da türevi sabitin türevi sıfır olduğuna göre zaten bunun sonucu direkt sıfırdır. Yani bunu direkt çöpe atabiliriz. Ama f'in türevi iki olsaydı, mesela burada f'in türevi üç demiş. O zaman türevini alıp x yerine üç yazacağız. Aradaki farkı anladınız, karıştırmayın burayı. Şimdi geldik türev almaya. X küpün türevi ne? X küpün türevi üç x kare. Bölü üç zaten katsayıdır. Yani bölümün türevini uygulamıyoruz burada. X'in türevi bir, birin türevi zaten sıfırdır. üçler gider. Yani x kare eksi bir olarak bulunmuş olur benim türevim. Şimdi diyor ki türevinde üç yaz diyor. Hemen yazıyorum üçü. üçün karesi dokuz, bir çıkınca sekiz olarak buluruz. Doğru cevabımız E seçeneğidir on beşinci soruda. Hemen burada bir detay daha var. Bakın A çarpı fx'in türevi nasıl alınır? A'yı yazarız. Fonksiyonumuzun türevini alırız. Bakın biraz önce biraz önce ne yaptık? X küpün türevini aldık, üçe böldük. Mesela diyelim ki bize fx bölü a'nın türevini istedi. Bölümün türevini uygulamaya gerek yok. Fx'in türevini alırsın, a'ya bölersin. A'nın türevini ayrıca bulmaya gerek yok bakın, tamam. Mesela biraz önce ne yaptık? X küpün türevini aldık, direkt üçe böldük. Onun gibi. Bu da sizlere not olsun. on altıncı soru. Fx eşittir iki x eksi üç olduğuna göre d bölü dx bir bölü fx ifadesinin x eşittir üç için değeri kaçtır demiş. Ne yapacağız burada? Öncelikle bu d bölü dx türevdir biliyorsun. bir bölü iki x eksi üç olarak yazmış olalım. Bunun türevini beraber alacağız. Gördüğünüz gibi bölümün türevini uygulayabiliriz. Birincinin türevi yani birin türevi sabit olduğu için sıfır. İkincinin aynısını yazıyorum. Eksi. İkincinin türevi ikidir zaten. Birinciyi aynen yazıyorum. Bölü paydanın karesi. Az önce notunu vermiştik. Hemen bunu düzeltelim. Sıfırla bir ifadenin çarpımı sıfırdır. Eksi iki bölü iki x eksi üçün parantez karesidir. X gördüğüm yere üç yazacakmışım. Çok güzel. Hemen üçü yazıyorum. Eksi iki bölü iki kere üç altı, üç çıkınca üç karesi dokuz, yani eksi iki bölü dokuz olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneğidir değerli öğrencilerimiz. Evet, bir sonraki türev testinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.